Günaydın değerli dostlarım. Her ay Türkiye'deki konut fiyatlarını değerlendirip kendimize ona göre bir yol haritası çıkarmaya çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılının ilk e, emlak fiyatları videosunda bu vesileyle çekmiş oldum. Konut fiyatlarının düştüğü söyleniyor. Daha da düşeceği söyleniyor. E, alım fırsatı mıdır? Neler oluyor, neler bitiyor? Gelin hep beraber değerlendirelim. Burada yatırımlık konutu konuşuyoruz. Yatırımlık konut yani bir artı sıfır ve bir artı bir daireler. Hani üç artı bir daireleri bunun dışında tutuyorum. Çok mecbur kalırsak iki artı bir daireler de yatırımlık konut olarak değerlendirilebilir. Eskiden böyle bir artı bir daire kültürü ülkemizde yoktu fakat sosyolojik değişmeyle birlikte artık bir artı sıfır ve bir artı bir şeklinde, bir artı sıfır gerçi üretilmiyor da o yasaklandı. Özellikle bir artı bir çok fazla daire var piyasada. Sizler için bu ayda Türkiye'de, Türkiye'deki çeşitli şehirlerde ucuz kalmış, kiraya verilebilir, masraf gerektirmeyen, banka kredisine uygun daire fiyatlarını tek tek araştırdım. Şimdi alfabetik sıraya göre hepsini tek tek söyleyeceğim. Alfabenin ilk harfi A, Ankara ile başlayalım. Ankara Polatlı'da üç artı bir daire var. beş yüz kırk bin lira denilmiş ama üç artı bir olduğu için bir de çok detay verilmemiş. Belki çok fazla e, masraf gerektiren bir daire olabilir. Onu eliyorum. E, yani Ankara'da aslında vaziyet değişmedi. Aylardır aynı. Yine en ucuz daire Sincan'da. Hatta geçen aya göre daire fiyatı ucuzlamış. Geçen ay bakın beş yüz elli yedi bin lira olan daire şu an beş yüz elli beş bin liradan satılıyor. iki bin liralık bir indirim olmuş. Ee, aynı daire Aralık ayındaki videomu izleyin, beş yüz altmış dokuz bin liradan satılıyordu. Aynı değil de gerçi o beş yüz altmış dokuz bin liraya satılan balkonluydu, bu balkonsuz ama yani iki ay içinde aynı statüdeki bir dairenin fiyatı diyeyim. Bakın on dört bin lira e, ucuzlamış ki bu daireyi kiraya verseniz tahmin ediyorum üç bin lira falan bir kira getirisi olur. Gelelim Antalya'ya. Antalya'da ne demiştik? Kepez'de bir artı bir daire sekiz yüz elli bin lira demiştik geçen ay. Şimdi Antalya'daki Rus nüfusu günden güne artıyor. Yani bu işin sonu nereye varacak belli değil. Ruslar da biraz bunu abarttı. Yani orada donuyor soğuktan, ısınayım biraz diye Antalya'ya geliyor herhalde. Neyse biz fiyatlara geri dönelim. Tabii benim burada verdiğim fiyatlar arkadaşlar, yani siz bununla pazarlık artık size kalmış yani. Pazarlık sünnettir. O fiyatı yüzde beş, yüzde on, yapabilen yüzde on beş belki. O sizin kişisel becerinize kalmış. O fiyatları biraz, biraz aşağı çekmeniz gerekiyor elbette. Şimdi Antalya'da e, yatırımlık kiraya verilebilir, verilebilir durumda. Ucuz mesela bir artı sıfır daire var. Muratpaşa ilçesinde. Şimdi Antalya'da tabii semtten semte de biraz değişiklik oluyor. Yani o denize yakınlaştıkça her yerde olduğu gibi denize yaklaştıkça fiyat artıyor işte. Konyaaltı mesela daha elit bir yer. Onun arkasında Muratpaşa, daha geride Kepez var. Şimdi e, bu şey de zaten e, bu ayki daire bir artı sıfır, bir artı sıfır bir ofis daire bu. Ve şeyde Muratpaşa'da yedi yüz on bin lira denilmiş. E, ofis daire ile normal daire arasındaki fark şudur. Ofis daire büro olarak geçer. Burayı siz hani birine kiraya verebilirsiniz, normal kiracıya. Ama bankadan konut kredisi kullanacaksanız bu ofis kredisi diye geçer ve yüzde elli bu sefer peşinat ödemeniz gerekiyor ve şeyi birazcık daha yüksektir. Kredi faizi mi diyeyim? O birazcık daha yüksektir. Bir de Korkuteli ilçesinde iki artı bir daire var. Onun da fiyatı yedi yüz yetmiş bin lira. Bu da bize şunu gösteriyor. Antalya'da konut fiyatları ucuzlamış. Çankırı merkez bir artı bir daire uygun durumda kiraya verilebilir. Geçen ay altı yüz yetmiş beş bin liraydı. En ucuz aynı özelliklere sahip bir artı bir dairenin fiyatı bu ay altı yüz doksan sekiz bin lira olmuş. Yani Çankırı'da ev fiyatları yatay kalmış diyebilirim. Oradaki bu ne ediyor? yirmi üç bin liralık artışı ben önemsemiyorum. Ben bunu Çankırı'da ev fiyatları artmamış olarak değerlendiririm. Çorum'a gelelim, Leblebi diyarına. Lisede okurken en samimi arkadaşım da Çorumluydu. Ee, Hakan, buradan kendisine selamlarımı iletiyorum. Mutlaka izliyordur videoyu. Ee, Ankara'da zaten çok fazla bu Çankırı, Çorum, Kırıkkale, Yozgat, yani o çevre illerden çok göç almıştır. Ee, ama Eskişehir'den çok Ankara'ya göç olmamıştır. Neyse, Çorum'da bir artı bir daire kiraya verilebilir. Masrafsız, uygun durumda. Geçen ay beş yüz altmış beş bin liraymış. Şimdi beş yüz doksan beş bin lira olmuş. Ev fiyatı otuz bin lira artmış. Bir de üç artı bir daire gördüm. Onun fiyatı da beş yüz yirmi beş bin lira olarak yazılmış. Ama çok masraflı bir daire. Zaten üç artı bir daire ben hani yatırımlık görmediğim için değerlendirmiyorum. Gelelim askerliğimi yaptığım şehir Elazığ. Elazığ'da geçen ay ne demiştik? Geçen ay abartı bir rakam vardı değil mi? bir artı bir daire yedi yüz elli bin liraydı. Şimdi o ilan kalkmış. Öyle bir şey yok. <laughs> Sanayi Mahallesi'nde üç artı bir daire beş yüz altmış bin lira diye bir ilan var. Bir de Rüstempaşa Mahallesi'nde iki artı bir daire beş yüz yetmiş bin lira deniliyor. Yani Elazığ'da da konut fiyatları düşmüş. Şimdi gelelim Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul'a. İstanbul Avrupa yakasını zaten ben yaşanacak bir yer olarak görmüyorum. Kusura bakmayın. Avrupa yakasında yaşanılmaz. Onun için sadece Anadolu yakasındaki fiyatlara bakıyorum. Geçen ay Sancaktepe Samandıra'da bir artı bir en ucuz daire fiyatı bir milyon yüz bin liraydı.
Şimdi İstanbul'da aslında ev fiyatları ucuzlamış. Neden ucuzlamış? Onu şimdi anlatacağım. Bakın Ümraniye Yukarı Dudullu. İstanbul'da en son çalıştığım iş yeri de Ümraniye'deydi. Oraları biraz bilirim. Dudullu, Ümraniye Yukarı Dudullu. bir artı bir daire yedi yüz doksan beş bin liraya düşmüş fiyatı. Ama e, emlak fiyatlarının Türkiye'de en pahalı olduğu yer hala İstanbul olmaya devam ediyor. Onun dışında yeni katıl üyemiz Sayın Mahmut Aslan Türkiye, buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Aramıza hoş geldiniz Mahmut Bey. Devam edelim. Ee, İzmir. Ne demiştik? İzmir e, Konak'ta bir artı sıfır ofis daire. Geçen ay altı yüz elli bin liraydı. Ee, şimdi e, Karabağlar semtinde bir şey var. Yine bir ofis daire var. beş yüz altmış beş bin lira. Bir de Buca semtinde bir artı bir daire yedi yüz elli bin lira. Yani İzmir'de de fiyatlar çok yükselmemiş. Kırıkkale'de bir artı bir daire geçen ay dört yüz yirmi beş bin liraydı. Şu an bir artı bir daire dört yüz on beş bin lira olmuş. Kırıkkale'de ev fiyatları ucuzlamış. Kırşehir'de geçen ay bir artı bir daire sekiz yüz otuz beş bin liraydı. De- demiştim hatta ya ne bu fiyat falan. O ilan da silinmiş. <laughs> Ne olmuş bilmiyorum. Kırşehir'de şu anda iki artı bir daire yedi yüz yirmi bin liradan satılıyor. Yani Kırşehir'de de ev fiyatları ucuzlamış. Samsun'da bir artı bir en ucuz daire geçen ay beş yüz otuz bin liraydı. Bu ay dört yüz bin liraya bir bir artı bir daire var ama iç, pek iç açıcı <laughs> değil gibi geldi bana. Doğru düzgün böyle bir resimleri falan çekilmemiş ama çok masrafı var. En az yüz iki yüz bin lira masrafı var bence. Hani doğru düzgün bir şey arıyorsak iki artı bir daire beş yüz altmış bin liradan satılıyor. Samsun'da da yani ev fiyatları artmamış diyebiliriz. Yozgat'ta geçen ay bir artı bir daire beş yüz doksan bin liraydı. Şimdi altı yüz seksen bin lira olmuş. Yozgat'ta hani fiyatlar evet artmış. Bir de şey yapmıştım. Türkiye genelindeki en ucuzun ucuzu, yani mezarcı fiyatı daire nedir? Ee, işte geçen ay ne dedim? Erzurum'da öyle bir daire bulmuştuk. bir artı bir üç yüz elli bin liraydı. Aynı daire üç yüz on bin liraya düşmüş. Ee, bu da ucuzun ucuzu oluyor. Ev fiyatları iki bin yirmi dört yılına girmemiz ile birlikte genelde Türkiye genelinde düşmüş veya aynı kalmış. Yani şu an bakın konut alımı için bana göre en süper fırsatların olduğu zamandır. Yani yarın bir gün devletin tekrardan ikinci konuta kredi musluklarını açması ile faizleri, konut faizini düşürmesi, bilmem ne kampanyası yapması ile falan, ki bunların Mayıs veya Haziran ayında olabileceğini düşünüyorum. Bu fiyatları bulamayacaksınız.
O yüzden e, elinde hani nakiti olan ne yapmam lazım falan diyen ya al sana işte yani bir yatırım fırsatı. Ucuz, ucuz tabii, ucuz alacaksın. Yani e, öyle mesela beş yüz bin, altı yüz bin, dört yüz bin yani çok e, kasmadan, hatta biriyle ortak olarak belki işte buldun altı yüz bin liralık bir daire buldun. E, konut kredisi de kullanmayacaksan nasıl yapabilirsin? üç yüz üç yüz aranızda pay eder, ikiye bölersiniz. E, o şekilde alınabilir diye düşünüyorum. Yani şu an uygun. Gerçekten fiyatlar, hani Şubat ayında yine bir, ben bir durum değerlendirmesi videosu çekeceğim. Belki Şubat ayında daha da düşecek. Ya da aynı kalacak. Ya da artacak. Bilemiyoruz. E, fırsat ama bence Şubat ayında da devam eder diye düşünüyorum. Şu an düşünüyorum ama tabii bu bir tahmin sadece. Onu da o zaman göreceğiz. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.